Merhaba kıymetli yoldaşlarım, hoş geldiniz arkadaşlar. Kalbimdeki kişi tekamül yolu açılımıyla tekrar bir aradayız. Yeni gelen arkadaşlarımız, kanalım kişisel gelişi, gelişim kanalıdır. Ee, kendimizi dönüştürmek istiyorsak, sevdiğimiz insanlar, muhatap olduğumuz bütün insanlar bizim bir yansımamız ve aynamızdır. Ee, ve kendimize baktığımız yerdir. Ee, bu şekilde düşünerek videoları dinlerseniz sizin için çok sağlıklı olacaktır. Çünkü buradaki amacımız kendimizi bulmak ve kendimizin en güzel haline uyumlanabilmek için emek verdiğimiz ve kendimizi geliştirdiğimiz bir kanaldır. Evet yoldaşlarım, bakalım şimdi karşı taraf ne durumda sizinle alakalı. Şimdi aynı olarak beni bilen arkadaşlarım zaten bilecekler. Biliyorsunuz aynı olarak aslında sizin bir parçanızı yansıtıyor. Karşı taraf şu an sizle ilgili ne durumda? Öğretmen, hak etme, çatışma. Şimdi sanki şu şekilde gözüküyor. Zaten siz de böylesiniz. Aslında bu sizsiniz. Karşı taraf gibi gözüküyor ama karşı tarafın bir yansıması sizin yansımanız olduğu için sizin içinizin bir parçası karşıda. Şimdi diyor ki e, bilinçte hak ediyor diyor. O her şeyi en güzelini hak ediyor. Gerçekten hak ediyor. Ee, bana diyor çok güzel şeyler öğretti bu hayatta. Lakin diyor olaylarda çatışıyoruz şu anda biz onunla diyor. O kadar çok çatıştık ki yani anlaşamadık. Ama ben onun gerçekten kıymetli biri olduğunu ve gerçekten güzel şeyleri hak ettiğini düşünüyorum gibisinden bir enerji çalıştırıyor. Muhtemelen artık sen kendi özdeğer, öz saygı, öz sevgine yavaş yavaş çalışmaya başladığın için karşı tarafın bilincinde de enerjisinde de aslında bu oluşmuş olabilir. Zaten oluşur da. Çünkü neden? Aslında senin aynandır, senin bir yansımandır. Ama hakikatte ne vardır? Sana burada ne söyler? Der ki sana birçok rehber gönderiyoruz. Artık bilincini her şeyin en güzelini hak ettiğine inandır. Çatışmayı bırak der. Asıl hakiki yorumu budur arkadaşlar. Peki sen karşı tarafla alakalı ne durumdasın? Stabil döngüdesin. Şu an hareket etmiyorsunuz sanki arkadaşlar. Çünkü neden? Profesyonel destek alıyorsunuz. Yani kendini geliştiriyorsun şu an. Dönüşüm evresindesin ve dört yönün melekleri kendini tamamlamaya çalışıyorsun. Bak çok güzel geldi. Sen kendini tamamlamaya çalıştıkça, sen kendini şifalamaya çalıştıkça karşı tarafın enerjisi nasıl gördünüz değil mi? O bana hayatta çok güzel şeyler öğretti ve o her şeyin en güzelini hak ediyor. Lakin e, bu konuyla alakalı kendi içinde bir karmaşa ve kaosa da düşüyor. Neden? E, çünkü çatırdıyor artık. Hakikati bilsin seninle ilgili değil mi? Hakikatler açığa çıksın, hakikatler ortaya çıksın. Peki, hani perdelerle göremiyoruz ya arkadaşlar, aynayı temizlemediğimiz zaman buğulu görürüz. E biz kendimizi temizlersek karşıdaki kısımda da net yansıyabiliriz. Tamam mı? Bakalım seninle alakalı Duygu, durum ve düşünceleri. Kılıç kralı yani sınırlarını koydu diyor e, ve benden bir karar vermemi istiyor. Ya da işte e, evet bir karar vermemi istiyor. Bana diyor kılıç çekti e, ve benim bir karar vermemi istiyor. Ve diyor içime çekildim diyor. Kendi ışığımı diyor bulmaya çalışıyorum. Evet, şifalanıyorum. Duygu durum düşünceleri ekstra ya da sizinle alakalı bana bir sınır çekti. Ee, bir karar vermemi istiyor çünkü kendi içine çekildi, kendi şifası için, kendini dönüştürebilmek için ya da şöyle söylüyor. Eee Karşı tarafta diyor ki hani ben diyor sınır koydum ona. Çünkü diyor artık kendimi seçmem gerekiyordu. Bir dönüşmem gerekiyordu. Bir kendimize gelmemiz gerekiyordu. Çünkü bir şifalanmamız gerekiyordu. Bu bu şekilde ilerlemezdi. Çatışmalarla ilerlemezdi. Tamam mı? Aslında bu karşı tarafın sözleri değildir. Bu sistemin, ilahi sistemin, sizin ruhunuzun size aslında bir nevi mesajıdır. Bu şekilde dinleyin lütfen. Tamam. Peki şu an aradaki bağ nasıl çalışıyor arkadaşlar? Değnek kralı, para kralı, u, krallar krallar ve umutsuzluk kartı şimdi. Aradaki bağ bu şekilde. Ee, nasılmış? Kadın arkadaşlarım dinliyorsa beni, kadın arkadaşlarıma adım atmış olabilirler. Ee, kendilerine gelerek, güçlenerek kadın arkadaşlarım e, belki hayatlarına başka birisini de almak istiyor olabilir. E, bu değil benim adamım, başka bir adam olabilir. Ben hak ediyorum kıvamına gelmeye çalışıyor şu an ama henüz daha e, bu duygu selini almıyor. Sanki bakın kadınlar özellikle, kadınlar dinliyorsa şu anda beni, kadın arkadaşlarıma adım atmış olabilirler ve kadın arkadaşlarım yüz çevirmiş olabilirler. Bu bir. Ya da ikincisi, kadın arkadaşlarım bu adamlardan e, eylem bekliyor olabilir, ciddiyetiyle alakalı, işte sizi istediğinizle alakalı ama bu adım bir türlü gelmeyebiliyor bu iki. Gelmiyorsa umutsuzluğa düşüyorsunuzdur bu iki. Erkek arkadaşlarım adım atmak istiyorsunuz. Ee, bunun için de maddi konularla sanki adım atmak istiyorsunuz. Maddi konularla alakalı kendinize güven hissetmek istiyorsunuz. E, realde de bir şeylerin sağlıklı hale geldiğini onlara göstermek istiyorsunuz belki de. Ama bu konuda yine duygusal bir e, dip boyu, belki hareket edemiyorsunuz tam olarak istediğiniz gibi. Yani arada e, iki tane kralım var şimdi. Aktif eril enerji çalışıyor arkadaşlar. Kadında da erkekte de. E, ama duyguları kabul etmeme durumu yaşanıyor. Bakın duyguları kabul etmeyen bu kupa dörtlüsü var. İlahiden bir fırsat gelir ama kişi istemiyorum. Hani görmüyorum, görmüyorsunuz. Arada birbirinizi görmüyorsunuz ama aktif bir şekilde aslında sistemde e, karşılıklı sanki birbirinizi düşündüğünüz gözüküyor. Zaten birini düşünüyorsanız karşı taraf sizi düşünüyordur arkadaşlar. Ya bu çekim yasasıyla alakalı da bir şeydir.
Herkes birbirine bağlıdır çünkü. Peki e, sizin gerçekten ne bilmeniz gerekiyor, ne yapmanız gerekiyor kıymetli dostlarım? Kalp kırıklığı, bak kıl, kılıç üçlüsü, kalbini iyileştirmen gerekiyor. Kalbini iyileştirmen için tutkuyla harekete geçmen gerekiyor. Artık dünyaya da reele de geçirmen gerekiyor. Kendinin muazzam bir fırsat olduğunu, Allah'tan sana gönderilen mesajları anlayıp görüp güzel bir şekilde uygulayabilmeyi dilemen gerekiyor. Çok net geldi. Peki devam ediyorum. Başka kartlarımı alacağım. Dişi enerji kartlarımı alıyorum. Ne yapmam gerekiyor? Önce dönüşün. Arkadaşlar lütfen önce dönüşün. Bir netliğe gelmeden, kendinizi iyileştirmeden, tamam mı? Hani e, lütfen sizlerden rica ediyorum. Biraz bekleyin. Duygusal fırtına içindesiniz çünkü. Dedi ki hayatın sana sürekli işkence eden canlı duygularla hareketlenir. Bak kalbin zaten kırık şu anda. Ve o yüzden zaten bir beklenti içerisindesin ve umutsuzluk taşıdığını söylüyor. Şimdi umutsuzlaştığınızı da söyler bir nevi. Arkadaşlar bir şey olmuyorsa bunun üzerine ısrara düşmeyi bırakmanız gerekiyor. Hamdolsun Rabbime, tamam mı? Dön kendine, dön. Olacağı varsa zaten bir şekilde olacaktır. Ama lütfen bir şey sorulduğunda ya da olduğu zaman ya bilmiyorum hani suskunluğuna geçin, sadece yalandan uzak durun. Ya da adam akıllı içiniz dışınız bir şekilde konuşun. Bu çok önemli. Devam ettim. Bu nedir? Yanılsama perdesi. Bak perdeler var hala dedim ya az önce de. Yanılsamalar ile yüzleş. Her şeyin derinliğindeki gerçeği görmek için zaman ayır. Çok net geldi yapman gereken şey. Hep bundan bahsediyoruz. Yanılsamalar nedir? Gözdeki, yürekteki perdelerdir. Zihnini perdeler, kalbini perdeler. Yanılsamalar. Bak bakalım neye şey yapıyordun, yargılıyordun? Ne konuda umutsuzdun ve hangi konuda açılman gerekiyor? Umutsuz olduğun, seni sıkan her konuyu tek tek aslında senin gözünün önündeki bir perde olarak düşüneceksin. Keza öyledir. Tek tek bunları alıp şifalandıracaksınız arkadaşlar. Bunun için benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Son olarak bir kart daha seçiyorum. Dedi ki bu nedir? Şimdinin büyüsünde kalsın. Her an dolu dolu yaşa, burada ve şimdi de ol dedi. Neydi arkadaşlar? Nefeslerinize, Allah'ım bakın burnumdan aldım, hay hay diye çıkıyor. Bakın alırken hu diye çıkıyor, verirken hay diye çıkıyor. Aslında sürekli Allah'ı zikrediyoruz. Ve e, hala nefes alabiliyor olduğunuzu fark edip kıymet bilmeyi dileyin. Allah'ım gerçeği diliyorum deyin. Tamam mı? E, şu anda yaşamanız lazım ki frekansınızın duygu çalkantılarınızı iyileştirmesi gerekiyor. Frekansınız kendi fıtratınıza uyum sağlıyor olmalı. Bunun için Allah'tan umudu kesmemeniz gerekecek. Umutlu, umut hep Allah'tandır. Allah bilir benimle ilgili, o işini bilir. Ondan gelene de gidene de razıyım. Yani elhamdülillah zikridir arkadaşlar. Ve ekstra Allah'ım teşekkür ederim. Duyabiliyorum, yemek yiyebiliyorum. İşte nefes alabiliyorum. Bol bol suya şükredin. Su içerken suyu şifalandırın mesela. Artık dön kendine, dön. Dön. Andaki bütün nimetlerin farkına var. İyi kötü dengeye gel. Yani iyi de kötü de Allah'tan aslında. Lütfen her şeyin kıymetini bilmeye geçirin kendinizi dediler. Peki Rumi kartından alacağım. Peki bakalım Mevlana size ne dedi? Çiçek misali bir dizi inci yelkenim. Kendi fıtratına, dişi enerji fıtratına gel. Sen kendin değerlisin. Çünkü kendi özgüven eksikliğinden ötürü zaten bu çalkantıları yaşadın şimdiye kadar. Hala da öyle. Şimdi geçmiş kalıplarda oturmuş bir düşünce yapısıdır arkadaşlar bu melankoli ve umutsuzluk. Tam olarak bunun şifalanması gerekiyor, tamam mı? Ve aa çok güzel geldi. Asaların padişahı, ruh eşidir bunlar arkadaşlar. Bak asa kraliçesi, asa padişahı. Yani kalbimdeki kişi tekamül yolu açılımı yapıyorum ama bakın net geldi. Dedi ki çiçek misali bir dizi inci yelkenim, dişi enerji, eril enerjide amacına ulaştığında ve güzellikler yaşadığında kutla, eylem enerjisi, ruh eşleri kartı geldi. Şimdi bu konuyla alakalı hemen bilgi aktaracağım. Ee, şimdi ruh eşim, ikiz alevim işte e, diye bahsediyorsunuzdur mesela. Ama bu isimlere takılı kalmamanızı önereceğim. Bağımlılık yapar. Tamam mı? Biz bağımlılıklardan uzaklaşmaya çalışıyoruz zaten. Bağlı kalma, şefkatli, sevginin şefkatli tarafına geçmemiz gerekiyor. Tamam mı? Yani dişi enerjimizde kendi özgüven, özdeğer, öz saygımızı kendimize veriyoruz. Ondan sonra eril enerjimizle bunu hayatımıza geçiriyoruz. Döndük dolaştık yine kendimize geldik. Her zaman böyledir. Ama karşı taraf aslında size bunu öğretmeye gelmiştir. Hikaye budur arkadaşlar. Yani neydi? Beşeriyetten hak yoluna, gerçekliğe doğru yol almak, kendi içimizde bir bütün hale gelebilmekti. Bütün bu deneyimleri, acıları bundan yaşadığınız ve şimdi geçmişe müdahale edemiyoruz. Geçmişe teşekkür edebilirsin. Geçmişini iyileştirebilirsin. Onlara güzel bir bakış açısıyla bakarak. Şimdi o zaman yapmış olduğun hata olarak gördüğün sağlıksız olan davranışları şimdi ve şu anda dönüştürmen gerekecek. Daha sağlıklı davranış şekillerini yerine koyman gerekecek. Düşünce şekillerini bile değiştirmelisin. Eskiden sana zarar veren düşünce şekillerini bile değiştirmelisin. Nefis terbiyelerini araştırın. Mutlaka araştırın arkadaşlar. Son olarak bir kart daha seçeceğim ve başarı kartıyla birlikte. Ay ve güneş gibi uçarım, gök perdelerini yırtarım dedi. Ay ve güneş neydi? Ay enerjisi dişi enerji, güneş enerjisi eril enerji. Biri sevgi, biri e, eylem enerjisi, tutku enerjisi, birisi ne? Ya Rahim enerjisi. Yani Manevi enerji, biri neydi? Ya Rahman, madde enerjisiydi arkadaşlar ve ikisinin birlikteliği, kişi kendini tamamlarsa o hürlüğe kavuşur. Çok güzel geldi. Hürlüğünüzü dileyin arkadaşlar. Hazreti Ali'nin bir sözüyle bitireceğim. Ee, hırsların seni kul etmesin, hak seni hür yarattı. Kendi nefislerinizi tanrı edinmekten Allah'a sığının, çok güzel bir duadır arkadaşlar. Şifa olsun yoldaşlarım. Dediğim gibi birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız kişisel gelişiminiz çok önemli bununla alakalı. Çünkü kalbinizdeki kişiler de sizin bir aynanız. Aslında sizin bir parçanız. Sizi size öğretiyorlar aslında. Sizin kendinizi keşfetmeniz için geliyorlar aslında. Sevgi enerjisiyle yapılır zaten bunlar arkadaşlar. O yüzden bu konuyla alakalı derin sınanıyoruz, tamam mı? Şifa olsun yoldaşlarım. Birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Instagram'ımızda canlı yayınlar yapıyoruz bol bol. Ee, yeni gelen arkadaşlarımız haberiniz yoksa eğer diye söylüyorum. Ee, Instagram adresimizi takip ederseniz orada düzenli olarak canlı yayınlara katılabilirsiniz kıymetli yoldaşlarım. Ve ekstra açıklamalar kısmına e-mail ve Instagram adreslerimi bırakıyorum. Seans ve danışmanlık için bana oradan ulaşabilirsiniz. Şifa olsun yoldaşlarım. Hoşça kalın arkadaşlar.